Merhaba arkadaşlar, Cura oyunda bile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere Hero e, Score Hero'yu tanıtacağım arkadaşlar. E, arkadaşlar bu oyun bende hileli. Arkadaşlar hilesini internetten indiriyorsunuz. E, hilenin adı Android Oyun Club. Hilenin adı Android Oyun Club arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar e, hilesini indirmesini istiyorsanız e, Play Store'a e, arkadaşlar Score Hero yazın. Çıkar zaten. Ee, bugün siz, sizlere ilk bölümü tanıtayım. Oyunda ne yapabildiğimizi söyleyeyim. Arkadaşlar oyunda offside biliyorsunuz, paslaşabiliyorsunuz. Şöyle bir şey, kornel, taç kullanabiliyorsunuz. Güzel oyun. Arkadaşlar şu sağ alt tarafta gördüğünüz profil var. Buradan saç rengini, saç şeklini, sakalını, numaranı, numara şeyini, adını, ondan sonra hep ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama tabi parayla. Ee, benim gördüğünüz gibi hile. İlk bölümü göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar e, size gösteriyorum zaten nasıl ataca atacağınızı. Arkadaşlar her zaman e, üstte çalışırsanız sizin için daha avantajlı olur. Olmadı. Arkadaşlar atamazsanız geri alıyor. Bu aklınıza bulunsun. İlerideki bölümde böyle olmayacak ama hemen göstereyim. Ee, onda mesela diyelim pası attınız. Tutturamadınız. Allah'tan tutturamayacaktım ha. Diyelim arkadaşlar tutturamadınız. Ee, böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Buna basmazsanız sol üst tarafta gördüğünüz canların birisi gidiyor. Yani gidiyor. Arkadaşlar diyelim attınız. Tutmadı. Tutmaması lazım. Tutmaması. Arkadaşlar öyle ekran bir şey çıkıyor. Buna basıyorsunuz. Ben basamadım. Ona basınca arkadaşlar buraya geri alıyor. Ve para, eğer hileli de oynuyorsanız basın arkadaşlar. Bir şey olmaz. Paranız azalır sadece. Ama arkadaşlar hileli de oynamıyorsanız basmayın. Çünkü e, paranız azalır. Bu oyunda para toplamak biraz zor. Gidin. Arkadaşlar oyun böyle. Güzel bir oyun. Ee, abone olup yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlar Clash of Clans oyunu çekmemi istiyorsanız lütfen aşağı yorumunu yazın. Arkadaşlar Skill Games olan kardeş kanalımın linkini aşağı bu sefer koyamıyorum. Çünkü bilgisayarım bozuldu. Telefondan koymasını bilmiyorum. Eğer bileniniz varsa lütfen yoruma yazabilirse benim için avantajlı olur. Bir önceki video olan ee, oyun Android Oyun Club'ın şeyini tanıtmıştım arkadaşlar. O videoda linkini bulabilirsiniz. O kanala da abone olup e, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi geceler.